Ya arabayı görünce doluyor
Evet bakalım. Mısırlar için ateş yakmıştık.
Dıştan bir tane vardı. O kayboldu.
Ateşimiz közlenmiş mi bakalım birlikte.
Onu herhalde bir yere koyduk ya.
Bakalım. Hmm, henüz közlenmemiş. Ama köz olmak üzere yaklaşıyor. Da çok fena sıcak geliyor şu an.
O ekmek de verir, yiyelim, yeni yerim.
Ben size minicik göstereyim burayı.
Bu gözüne hasta diyor.
Böyle.
Tanrı da dört tane koydu.
Ya burada yavruları büyüttü.
Tamamen köz başlasın.
Adamı görmüş, saklanıyorlar, gidiyorlar, çıkıyorlar.
Közler dökülsün. Sonra biz mısırları pişirmeye geleceğiz buraya.
Bir de orada fare görmüşler.
Öte yandan anaları buluyor, getiriyor, yediriyor onlara.
Yerler de çıkarlar, orada anaları da falan.
Ee,
Allah Allah. Bu büyüyene kadar hiç mi çıkmadılar oraya?
Şey ya, ortadan orada emine koymuş, ben hiç görmedim. Bir gün tuvalete giderken gördüm adam gördüm saklanıyorlar.
Mısırlarımız da burada hazırda bekliyor.
Ondan sonra hayvan oradan sonra tam da geldi. Ben de bir gün akşam babasına uğraştı da hiç görünmediler, çıkmadılar yerine.
Vay vay.
Evet, közlenmeye bırakıyoruz odunlarımızı. Evet, köz düştüyse artık mısırları pişirme zamanı geldi. Bakalım. Evet, közler düşmüş. Hemen acele etmemiz gerekiyor artık.
Açalım bunu.
Hmm. Közlerin arasını açmamız gerekiyormuş böyle. Yapılan işlerde telefonu yaklaştırmak butonu gibi olsa değil mi?
Hmm.
Pişsin. Ben bu açıdan alayım dur. Tabii bir taraftan güneş, bir taraftan ateş.
Yanıyor yani.
Çok fena sıcak.
Şimdi mısırlarımızı yerleştiriyoruz.
Çok sıcak olduğu için biraz uzaktan attık ama
Bak yanıyor.
bu işi yapanlara da kolay gelsin diyelim.
Bunlar hepsini sığdıracak.
Ya çoğaldı ya.
Temeli sıkıştır.
Tanesi kaç lira?
İki.
Çok ucuz. Tabii çok ucuz diyorum.
Evet, mısırlarımızı attık. Ateş gibi lan.
<laughs> Çok ucuz dedim çünkü satılan yerler gerçekten dört, dört <laughs> diyeceğim derken bile yanlış söyledim. Çok pahalı. Dörtten aşağı yok. Maalesef. Pişmesini bekliyoruz.
Evet, şimdi oturuyoruz. Oturduğumuz yerden
Evet, kendimize oturacak yer ayarlıyoruz.
sen de karşıya otur. <laughs> Bir dakika otur.
Hı. Yok, oturmayacağım.
Otur otur.
Ay, çok korkunç. Sanki sıçrayacakmış gibi geliyor. Neyse oturayım ya.
Oo, hemen patlıyor ha.
Korktum.
Şimdi sürekli değiştirmemiz lazım şimdi. Ana hemen yanmış bile ya.
Hmm, hızlı o zaman.
Durun lan. Durun durun.
Hmm. Bitti mi?
Hı?
Közler mi bitti?
Yok yok.
Oh, çok güzel koktu.
Ne? Öyle de şu beş tane gel.
Tombiş. Tombiş, dombili, dombili. Ay, insan korkuyor ama. Sanki yüzüne sıçrayacak gibi. Diğer patlatma mısırlar sıçrıyor ya. Sanki bu da sıçrayacakmış gibi geliyor.
Değil mi? Pişenleri nereye koyacağız?
<laughs>
Ay çok korkunç.
Ano. Ne lan böyle?
Böyle azar azar koy. Alayını birden nasıl yiyecek?
Ben de koz biter diye hepsini koydum amca.
Ee, o soğuyunca tadı kaçar onun.
E yeri gayrı soğuyana. Ne kaç zaten ikişer tane.
Çok güzel. <laughs>
<laughs> Tatlı diyorlar.
Sırf bu ses için patlatılır ya. Çok güzel sesler çıkıyor.
Bak. <laughs> O da sevindi oradan ha.
Henüz çıktı fark etti herhalde. Ateş boşa gitmesin diye biz hepsini aynı anda pişsin için doldurduk da burayı çaktırmayın. Pişenleri alalım. Yeter mi o kadar?
Tabii tabii. Süt.
Kaydedeyim. Amcamlara sıcak ya.
Hı, buyurun abi.
Şu tam bir şey var. O güzel pişti. Hem de yeri pişti soğumuş ya. Çok güzel ya.
<laughs> Allah Allah. Mısırlar çıldırdı evet.
Allah'ı yediler.
Evet.
Allah Allah çıldırdılar. Ateşi sevdiler. Atlayan patlayan. Hı. Amca yakala tombiş geliyor.
Hadi şuralarını iyi pişir ya.
Böyle şimdi ya.
Daha kuru yerler varmış.
Bak yanar yanar bak. Bak yanarsa bak.
Ha, şu öteye çevir de onlar yanına. Şu öteye başlar.
Pişmiş mi yok?
Yok onlar daha pişmiyor. Hı, çevir onlar.
Çıldırıyorlar. Heh.
Rüzgar vurunca hopluyorlar. Eline niye yer bu?
Hı?
Eline niye yer bu? Bizim Umut da öyle elini.
Şey ya, dişleri çıkacak herhalde de kaşınıyor.
Şey, şey, şey,
Kemikleşmiş de patlamadı daha.
Olsun şey yapar.
Aynen.
Al şu tepsinin içine koy. Bir çabuk koy da yiyin şurada.
Aha, şunlar. Şunlar nasıl yenge?
İyi iyi.
Ha ver amcama da bir yandan yesin.
Mısırlar satılıyor dört liradan.
Ala bula pişirmene doğru pişir şunu lan.
Tamam. <laughs>
Ha şunu şuraya da koy da bitsin.
Allah Allah.
Allah'ım ya.
Hepsini bir koymayaydın.
He lan bilerek gayrı. Ben işte hata ettik.
Aynen.
Hep sen <laughs> Sen dedin kocacık daha işte hepsini koymuş.
<laughs> Aa, nedenmiş? Hayır.
Evet.
Ben çekim yapmak için dedim. <laughs>
Evet. Heh, al al. Heh, al bunu hepsini pişir. Seviyor mu yanıklar amcan?
Al tepsiye koy da buraya çıkarım burada yiyin.
Aynen, yukarıda yeriz hep birlikte.
Ben alabula seviyorum kardeşim.
Ee, bu kadar çalıştıktan sonra mısırlar kaç para olsa iyi olur?
Bir yandan, bir yandan da yiyin.
En az beş lira.
Evet, duydunuz. Yani mısırların dört liraya satılması çok pahalı değilmiş.
Niye böyle işte yani.
<laughs>
Bir de burada
Lan.
Bir de burada
Nereye gidiyorsun?
Tut ya.
Dedim ya. Şu da pişti galiba. Ona da alabula değil mi lan? Değil herhalde.
Göster.
Yanacak kardeşim. Değil. Yanmış vallahi şu. Ha, bu da bir ayrı bir marifet.
Vallahi bugün beni sinirlendirdi. Çocuk ya.
Yeter yeter, onlar belki yapmışsın yeter.
Altlarında bir şeydir.
Yeter yeter iyi olmuş. Hı.
Alabula diyor ya soğana da kocam.
Yok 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 iyi olmuş iyi.
Tamam, o iyi pişendir o yesin.
Ha iyi olmuş.
Ha, nasıl pişirecek? Şuna
Evet.
He he güzel güzel yanıyor yeter.
baksana, nar gibi kızarmış. Çabuk yanıyor ha. Şu da iyi.
He he.
Şu.
Bu da. Oluyor diyor diyor hadi. Hadi çok. Belki soyduğun yapraklardan da yaprak getir ondan silek silek ye.
He he.
Evet, mısır bir.
Evet, bütün mısırlar pişti. Hepsini alıyoruz. Tepsimizi dolduruyoruz.
Hı.
Bir de Mehmet'in götüne vur.
Tamam.
Evet, mısırlarımız pişti.
Ee, daha koç çok. <laughs> Atak mı iki tane?
Olsun olsun ya.
Bunları alıp gidiyoruz yukarıya.
Gerçi yeter, kim yiyecek ki bunu?
Hop.
Değil mi?
Bir saniye. Hop. Bir saniye.
Şöyle yap.
Evet, mısırlarımız pişti. Biz yemeğe gidiyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.